Yeni Canter. Konfor, performans ve mükemmel ekonomi sunan devrim niteliğinde yeni bir şanzımana sahip. altı ileri vitesli, çift kavramalı, otomatikleştirilmiş bir şanzıman. DUONIC. Hafif kamyon sınıfında dünyada bir ilk. Duonic'in çift kavramalı şanzımanı vites geçişindeki sarsılmayı minimize ediyor ve tork kaybı olmadan kesintisiz hızlanma sağlıyor. Bu canlandırma vitesi gösteriyor. DUONIC, aracın hızını, yükünü, gaz kelebeğinin açıklığını ve araçla ilgili diğer bilgileri sürekli olarak takip ediyor. Bir sonraki muhtemel vitesi belirliyor ve o vitese geçmek için hazırlık yapıyor. Sonuç olarak vites geçişinde sarsılma veya tork kaybı olmadan kesintisiz hızlanma sağlanıyor. Motorun gücü ise daha fazla yakıt ekonomisi için kayıpsız olarak tekerleklere aktarılıyor. DUONIC, hidrolik olarak kontrol edilen ıslak tip plakalı debriyaja sahip. Otomatik şanzıman gibi hassas ilerleme fonksiyonuna olanak veriyor. Bu sayede yükleme alanına yanaşırken kolaylık sağlıyor. DUONIC sayesinde rampalarda kalkış da sarsıntısız oluyor. Şanzımana bir park kilidi eklenmiş durumda. Şanzıman park konumuna getirildiğinde park dişlisi kilitleniyor ve araç sabit durumda kalıyor. Sistemde sürtünme olmadığı için ıslak tip plaka debriyaj baskılarının değiştirilmesi gerekmiyor. Bu da daha düşük bakım maliyeti demek. DUONIC, ihtiyaca göre manuel moda geçirilebiliyor. Eco modsa, yoğun trafikte daha erken vites değiştirerek yakıt tasarrufu sağlıyor. Çift kavramalı otomatikleştirilmiş şanzıman DUONIC, hem sarsıntısız ve rahat sürüş performansı hem de mükemmel yakıt ekonomisini birlikte sunuyor. Yeni nesil hafif ticari araçlar için ideal şanzıman DUONIC.